Neden öldürdün? Bir şey diyecek misin?
Cinayet neden işledin?
Alo.
Efendim?
Yeri nerede? Bana abinin nerede olduğunu söyle.
Ya
Telefonda erkeklik yapılmaz. Yüz yüze yapacak o erkekliği.
İhsan?
Nerede? Bana telefonu ona ver.
Ne yapacaksın İhsan, ne yapacaksın?
Telefonu ona ver.
Yok, ne yapacağını söyle.
Telefonu ona ver diyorum. Arıyorum açmıyor. O kadar mı erkek lan?
Öyle mi?
Bak ben şimdi de telefonda erkeklik yapıyor öyle mi?
Hmm. Öyle mi? Bana mı sövdü?
Eğer kime yeri nerede?
Bana mı küfür etti? Öyle mi İhsan?
Yeri bana yerini söyle. Öyle telefonda erkekliğe benzemez.
Ya İhsan Allah aşkına hadi.
Nerede burada işte şu buranın arkasında.
Yazdı zaten arkasına Fatih abi aradı. İkinci egzoz.
Selim kanka.
O her şeyi görmüş biliyormuş. Ona söyleyin dedi komşu.
Ha, evi nerede onun?